İşte misafirimiz geldiydi. İçeriden 5-6 kişi geldiydi. Minibüs burada duruyordu. Biz kapıdan çıkarken çıktık. Betonun üstüne çıktıktan sonra arkamızdan bir ses geldi. Baktım taksi duvara şeye vurdu işte ağaca vurdu. Buradan ağacın kapıyı vurdu. Kapıyı kırdı, içeri girdi. Bir 10 saniye daha bir çıkmasak veya bizden tarafa gelse 5-6 kişi gidiyorduk yani. Allah sakladı bizi yani. Her şey böyle oldu yani.
Korktunuz mu?
Tabii korkmaz mıyız canım? Bu korkulmaz mı? Taksi vurar da. Ya
Yaralı falan.
bir şey yok Allah'a şükür. Hiçbir şey bize dokunmadı. Sadece işte içeri girdi. Arabada hasar vardı biraz. Bilmiyorum artık ne oldu.
Sürücünün
Hiçbir şey. Hiç kimsede bir yaralı falan hiçbir şey yok. Kimsede bir şey yok. Sürücü bıraktı gitti tabii onlar arabası. Arabalarına bindiler gittiler.